Ege Cansen, on üç Nisan iki bin yirmi beş, Sözcü. Yazı başlığı, Otarşi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, iki Nisan iki bin yirmi beş tarihinde dış ticaret açığını ithalatı azaltarak daraltma kastıyla gümrük vergilerini artıran bir kararname yayınladı. A B D'nin gümrük vergilerini artırmasından olumsuz etkilenecek ülkelerde, misilleme olarak Trump'a geri adım attırmak için diye okuyun, A B D mallarına uyguladıkları gümrük vergilerini artıracaklarını ilan ettiler. İş buna dönünce, A B D'nin sadece ithalatı değil, ihracatı da azalacaktı. Ülkelerin karşılıklı olarak gümrük vergilerini arttırması, dünya dış ticaretini daraltacaktı. Dünya ticareti daralınca, dünya milli geliri düşecek, belki de yeni bir iktisadi buhran doğacaktı. Korkulan buydu. Kötümser beklentiler tavan yaptı, borsalar çakıldı. Aynı Trump, dokuz Nisan günü, misilleme yapmayan ülkelerden ithal edilen mallara yükselttiği gümrük vergisi uygulamasını doksan gün süreyle ertelediğini ilan etti. Baz dediği yüzde onluk oranı ise korudu. Çin mallarına koyduğu vergiyi ise artırdı. Trump'ın blöfçü bir poker oyuncusu olduğundan kuşkulanıyordum. Ama bu kadar çabuk bir U dönüşü yapmasını beklemiyordum. Emlak milyarderi Trump da, kendi hatasıyla bir şeyi kırıp döktüğü zaman, masrafı neyse veririz diyen zenginlere mahsus bir fütursuzluk var. Dış politikayı da ben merkezli götürüyor. İkna gücüne çok güveniyor. Her sorunu, hatta uluslararası ihtilafları iki kişi arasında pazarlık formatına indirgiyor. Putin, Erdoğan, Netanyahu hatta Kuzey Kore diktatörü Kim Jong, bunlar iyi arkadaşımdır diyor. İltifatı hiç esirgemiyor. Hemen ardından aynı kişiyi tehdit etmekten de kaçınmıyor. Kendi kendine yeterli olmak. Otarşi, kendi kendine yeterli olma demektir. A B D halkının ortak hafızasında, A B D, ekonomide kendi kendine yeterli olabilecek bir ülkedir kanaati vardır. Trump'ın son davranışlarını irdeleyen bir makalede bundan bahsedilince, bin dokuz yüz altmış beşe, Amerika'daki öğrencilik yıllarıma geri gittim. O yıllarda A B D'nin dış ticaret hacmi gayri safi yurt içi hasılanın yüzde beşine çıkmıştı. Bu oran şimdi yüzde yirmi beş. Makro ekonomi dersinde A B D'nin kendi kendine yeterli olup olmaması tartışılıyordu. Başta petrol ve kömür olmak üzere sahip olduğu yeraltı ve yerüstü zenginlikleriyle A B D belki de dünyanın kendi kendine yeterli olabilecek tek ülkesiydi. İç pazarının büyüklüğü, devasa fabrikalar kurmayı ekonomik kılıyordu. Seri üretim bundan doğmuştu. En önemlisi, ülke bir mucit mühendisler ve cesur girişimciler diyarıydı. Japonya ve Almanya henüz A B D'ye kafa tutacak düzeyde değildi. Çin uyanmamış devdi. Rusya ve peykleri teknolojide geriydi. Johnson Başkan, Amerika'da dünya lideriydi. Yerli malı yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Benim ilkokul yıllarımda, bin dokuz yüz kırk dört bin dokuz yüz kırk dokuz, kendine yeterli olmak ulusal bir ülküydü. Trump'ın Amerika'nın satın alma gücü sloganı bana bunu hatırlattı. Türkiye'nin yetersiz de olsa elde ettiği hatırı sayılır iktisadi gelişme, her konuda kendi kendine yeterli olma fikrinden vazgeçilmesiyle elde edilmiştir. Dışa açılma, başarılı olmuş hemen her ülke için geçerlidir.
Bizim hatamız, sanayileşmeyi ihracat teşviki yerine ithal ikamesiyle gerçekleştirmeyi tercih etmemizdedir. Belki de diğer yolla yapamazdık. Neyse. Dış ticarette dengesizliklerin ortaya çıkışı ve çözümü çok kompleks bir meseledir. Kestirmeden, devalüasyonla veya gümrük vergilerini artırarak kısa sürede çözülemez. Çözmeye çalışılırsa sonuç fakirlikte dengelenme olur. Son söz, Amerikan dolarının kudreti, Amerikan sanayisinin külfetidir. Ege Cansen'in Otarşi yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.